Daha 30 yaşında, hayat doluydu. İddiaya göre Ceren Tecim genç yaşta ihmal kurbanı oldu. Kombiden sızan gaz yüzünden genç kız hayatını kaybetti. Ceren Tecim ODTÜ'den mezun oldu. Fizik mühendisi ve bilgisayar yazılım uzmanıydı. Hacettepe Üniversitesi'nde işe başladı. Ailesi Antalya'daydı. Genç kız Ankara'da bir evde kiracı olarak oturuyordu. Evde kombi mutfaktaydı. Ev sahibi bir süre önce mutfak balkonunu kapattırdı. İddiaya göre kombi bacası bu tadilata uygun değiştirilmediği için sızan gaz mutfağa doldu. Pazar günü genç kızdan kimse haber alamadı. Ceren ne telefonları açtı ne de evden dışarı çıktı. Arkadaşları ona ulaşamayınca endişelendi. Evin kapısını çilingir yardımıyla açtırdı. İçeri girdiklerinde genç kızın koridordaki cansız bedeniyle karşılaştı. Ceren denemiş ama kapıya kadar ulaşamamıştı. Genç kızın ölümü şüpheliydi. Arkadaşları polise haber verdi. İlk tespite göre genç yaşta gelen ölümün nedeni doğal gazdan sızan gazdı. Buna da mutfakta yapılan tadilat neden oldu. Genç kız Antalya'da gözyaşlarıyla toprağa verilirken ölümündeki ihmal iddiaları araştırılıyor.